Tepegöz ailesi nihayet köylerine dönebilmişti. Şehirde günler geçip gidiyordu ve Tepegöz ailesi köyünde çok mutluydu. Ancak şehirde garip şeyler olmaya başlamıştı. Her gün bir ev nedensiz şekilde patlıyordu. Ve kimin yaptığını asla bulamıyorlardı.
Aa, olamaz, evim patladı.
Ula vallahi var ya her gün bir ev patlıyor ha. Umarım bizim evimiz patlamaz ya. Var ya evleri patlatan kişiyi bulursam var ya onu öldüreceğim ha.
Ay evet hayatım ya, her gün evler patlıyor, yazık insanlara ya. Bunu yapan suçluyu artık bir an önce bulsunlar.
Babacım çok korkuyorum. Umarım evimiz patlamaz bizim.
İnsanlar şehirlerinde korkuyla yaşamaya devam ediyorlardı ve gece kimin evinin patlayacağını düşünüyorlardı. Ve nihayetinde gece olduğunda herkes evinin patlamaması için dua ediyordu.
Olamaz, evim patlıyor. Aa!
Ula vallahi var ya yine ev patlamıştır ha. Vallahi bu patlayan ikinci evdir ha.
Babacım çok korkuyorum. Lütfen bizim evimiz patlamasın.
Bey bence bu geceyi sokakta geçirelim biz. Evimiz patlarsa hepimiz ölürüz.
Ula siz hiç merak etmeyin ha. Bu evleri kim patlatıyorsa ben onu bulacağım. Ölümcül Tepegöz çukurunda sorgulayacağım.
Evet babacığım, bu çok iyi bir fikir. Gidelim çukurun etrafına suçluları sergileyelim. Bakalım hepsini sorgulayınca suçluyu bulalım ve Tepegöz çukurunun dibine atalım.
Tepegöz ailesi harika bir çözüm buldu ve şehri patlatanları korkunç Tepegöz çukurunda yargılamaya karar verdi. Acaba şehrindeki evleri patlatan kişi kimdi? Bu korkunç dişleri olan ve kırmızı gözleri olan büyülü kurt adam mı? Yoksa elinde mikrofon taşıyan ve geceleri hiç uyumayan Freddy mi? Sürekli patlayan evlerin yakınlarında görünen ağaç adam mı? Tepegözlerin şehrinde dolaşan Tarık mı? Yoksa Tepegöz şehrine yeni gelen bu çift başlı ahmak mı şehri patlattı? Ha bu arada masum görünen bebek polisi ve minnacık olan ama büyülü güçleri olan Hüsamettin'i de unutmayalım. Onları da sorgulayacağız.
Ula çukurumuzu kazmışız ha Tepegöz ailesi. Kalem şimdi benim elimden nasıl kurtulacaksınız? Ulan şehrimizi patlatmak neymiş size göstereceğim ha.
Evet arkadaşlar, bugün yine Tepegöz ailesiyleyiz. Çünkü Tepegözlerin şehrindeki her gece bir evi patlatıyorlarmış ve şimdi Tepegöz suçluları getirdi. Tek tek sorgulayacağız. Tabii ki sandığımızdaki kazmamızı alacağız şöyle. Kazmamızla birlikte onları aşağıya atacağız ve bu timsahlar onları çiğ çiğ yiyecekler.
Bakalım Tepegöz şehrindeki evleri patlatan suçlu kimmiş, hep beraber bulalım. Evet Tepegöz, hazırsan sorguya başlıyorum.
Valla sorguya başla. Valla hiçbirine acıma ha. Bunlar bizim şehrimizdeki evleri patlattılar. Haydi bakalım.
Arkadaşlar şöyle hemen sorgumuza başlayalım. Siz de kimden şüphelendiğiniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu çok önemli. Sizin yorumlara yazdığınız kişileri atacağım. Şimdi sorgulamaya başlayalım. Evet bakalım. Söyle kardeşim. Senden başlayalım sakallı kardeşim. Sen mi attın bak o T N T'leri? Sen mi patlattın Tepegözlerin şehrini? Söyle bakalım. Çabuk ol bak, atarım seni.
Kardeşim ben niye atayım ya? Ben var ya işinde gücünde gariban bir adamım.
Vallahi kardeşim sana niye güveneyim ki şimdi? Arkadaşlar ben buna niye güveneyim şimdi? Vallahi sen öyle dedin diye seni atmayacağımı mı sanıyorsun? Al ulan seni atıyorum aşağıya. Hemen şöyle altındaki bloğu kıralım. Zaten sakalına makalına bak ya. Vallahi var ya tam bir suçlu gibiydi. Şöyle attık arkadaşlar. Direkt tek yedi ve geberdi. Evet bakın daha fazla aşağıya gitmek istemeyen varsa hemen söylesin. Suçunu itiraf etsin ki onu affedeyim.
Valla biz yapmamışız ya.
Ay biz yapmadık.
Kim yaptıysa onu atın ya.
Ulan hiç kimse yapmadıysa kim patlattı bu evleri? Hemen sorgumuza devam ediyor. Bakalım burada kimler varmış? Hüsamettin, bebek polis. Siz iyi insanlarsınız ama niye buradasınız bakalım? Söyleyin.
Bizi buraya getirdiler. Çünkü biz şehirde patlama olduğu sırada evlerin etrafındaydık. O yüzden şüpheli olarak bizi getirdiler. Ben aslında suçsuzdum.
Anladım çocuklar. Sizi en son sorgulayacağım. Hadi bak şu kardan adamı sorgulayalım. Kardan adam söyle bakalım. Gecenin bir yarısı evleri patlatan kişi sen misin?
Ne alakası var ya, benim evle ne işim olur, saçmalamayın. Ben karım. Düşünsene, çakmakla T N T'yi patlatıyorum. T N T patlatmak için çakmak gerekir.
Evet, T N T patlatmak için çakmak gerekir. E bunun ne alakası var konumuzla oğlum?
Salak herif, düşünsene. Ben çakmağı yakarsam eririm. Ben karım lan, unuttun mu? O yüzden ben yapmış olamam yani.
Arkadaşlar kar adam doğru söylüyor. Çakmağı çaksaydı eğer o da erirdi. Çünkü o da ateşten korkar yani. Buz ateşle erirdi. O yüzden seni atlıyorum. Hadi bakalım kurtul. Arkadaşlar ya vallahi kar adam doğru söylüyor. Şöyle kurt adama geçelim. Kurt adam söyle bakalım. Patlayan evlerin etrafında görmüşler seni. Sen mi yaptın söyle.
Ula vallahi var ya bu kurt adamı hiç sevmiyorum ha. Benim oğlumu yemişti geçen bölümlerde. Valla onu aşağıya at Primes.
Tamamdır Tepegöz, sen hiç merak etme. Şimdi onu
Atıyorum aşağıya bakalım.
Pis kurt adam. Şimdi seni aşağı atacağım. Hadi bakalım timsahlar seni çiğ çiğ yesinler. Arkadaşlar timsahlar nasıl da yiyor ya. Vallahi iki vuruşta ısırıp öldürüyorlar. Bu seferki çukurumuz çok tehlikeli oldu. Şöyle devam edelim. Tarık senin ne işin var oğlum burada ya? Sen ne yapıyorsun burada? Vallahi kardeş sorma ya. Ben de oradaydım. O yüzden beni şüpheli olarak getirdiler ya. Vallahi var ya ben patlatmadım kardeşim ya. Tarık sen iyi birisin diye hatırlıyorum ama seni yine de atmak zorundayım. Çünkü tam T N T patlarken sen o sırada oradaymışsın. Yani çok büyük bir şüphelisin. O yüzden elveda kardeşim. Arkadaşlar Tarık'ı da attık. Umarım suçsuz değildir. Boş yere atmıyoruzdur ya. Tarık'ı vallahi çiğ çiğ yiyorlar arkadaşlar. Evet yediler. Şöyle sıradan devam edelim. Burada bir tane hayalet var. Vallahi tam suçlu tipi var hayalette. Umarım sensindir ve çukurun dibini boylarsın kardeşim. Ne yapıyordun o sırada söyle.
Ben bir hayaletim. İstersem orayı büyülerim.
T N T'ye ne gerek var?
Hmm, arkadaşlar sizce doğru mu söylüyor? Diyor ki T N T'ye ne gerek var diyor. Ben bir hayaletim diyor. İstersem orayı çok güzel şekilde patlatırdım. T N T'ye ihtiyacım olmazdı diyor. Hmm, arkadaşlar ben pek güvenemedim ya.
Neyine güvenemedin geri zekalı? Sana diyorum ki ben T N T'siz de hepinizi yenerim. Çünkü ben hepinizden üstünüm.
Bana bak, sen haddini aşıyorsun ha. Biz Primes ve Tepegöz ailesiyiz. Kimse bizden üstün olamaz. Hepimiz eşitiz ya. Hepimiz kardeşiz. Sen nasıl bizden üstün olursun? Salak mısın sen?
Bak oğlum beni sinirlendirme. Hepinizi gebertirim şimdi burada. Görürsün üstün müyüm değil miyim?
Ulan sen fazla oldun ha. Tepegöz gel bunu ye. Bunu seni aşağıya atmayacağım. Tepegöz bildiğin seni çiğ çiğ yiyecek. Göreceksin lan sen.
Ulan Tepegöz'den korkan Tepegöz gibi olsun. Gel de ye beni hadi. Benim tadım çok acıdır. Yerseniz ağzınız yanar. Ula ben bunu yiyeceğim ha. Bu benimle nasıl konuşuyor lan? Ben bunu geberteceğim şimdi ha. Ula sen benimle nasıl konuş? Ben şimdi geleceğim oraya. Seni yiyeceğim. Sen benimle nasıl konuşur? Seni eşek oğlu eşek. Seni bir yiyeyim de aklın başına gelsin ha. Şöyle yiyeyim seni. Gel bakayım. Ula var ya. Bunun tadı da çok kötüdür ha. Ben bunu şimdi yiyorum da. Vallahi tadı çok kötü ya. Vallahi ağzımın tadı bozuldu ya. Sen ne kadar tatlısın böyle. Oh vallahi yemişim ha.
Çok iyisin Tepegöz ya. Onu yedim vallahi. Haddini bildirdin. Bizden üstün olduğunu sanıyordu hergele.
Vallahi var ya kimse bizden üstün değildir ho. Biz en üstünüzdür. Biz YouTube izleyicileri olarak ee...
Tamam Tepegöz, tamam, ben seni anladım, tamam. Evet, biz YouTube izleyicileri olarak en iyisi, en güzeli, e, takipçilerimiz en iyisi, e, neyse biz sorguya devam edelim, saçma. Evet, sıradan gelelim. Burada kim varmış? Huysuz, sen mi yaptın söyle bakalım. Seni o patlama esnasında orada görmüşler. Baltanda ne var böyle? Sen o baltayla mı patlattın T N T'leri? Seni aşağılık huysuz.
Valla ben yapmamışım. Ben yapmış olsaydım hepinizi gebertirdim.
Bak huysuz, çok oluyorsun sen ha. Seni çukurun dibine gönderirim. Tüm timsahlar seni yer, o zaman görürsün. Doğruyu söyle bak.
Salak herif, ben timsahtan korkmam. Beni oraya gönderirsen tüm timsahları öldürürüm.
Madem öyle seni aşağıya bir gönderelim de bakalım timsahlar mı seni yiyor yoksa sen mi timsahları yiyorsun göreceğiz. Ulan git lan aşağı. Şöyle altını kıralım bakalım timsahları yenecekmiş. Yenebilecek mi görelim. Şöyle bakalım, vurmaya çalışıyor. Evet, vuramadan öyle. Bu geri zekalı ya. Gidiyor timsahları yeneceğini sanıyor. Arkadaşlar vallahi çiğ çiğ yedi vallahi herkese. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Videoların devamı için like'ınız gerekiyor. Like atın. Sırada kim varmış? Burada bir tane robotik çocuk var. Hmm, sen mi patlattın? T N T'leri kendin mi yaptın? Arkadaşlar bu bir dahiye benziyor. T N T'leri kendisi yapmış ve ortada patlamış olabilir.
Hayır ben yapmadım. Ben suçsuzum. Baksana bana, ben zayıf cılız bir şeyim zaten. Ne olur beni aşağıya gönderme.
Arkadaşlar garip bir şekilde ben buna inandım ya. Zaten timsahlar metal bir şeyi yemezler. O yüzden seni aşağıya göndermiyorum kardeşim. Umarım suçsuzsundur. Şöyle sıradan devam edelim.
Ağaç adam, sen ne yapıyordun bakalım Tepegözlerin şehrinde? Tepegözlerin şehrinde ne işin olur ki senin? Kesin onları patlatmaya gittin. Zaten geçen bölümde de Tepegöz'ün çocuğunu kaçırmıştın sen. Ulan kesin sen yaptın değil mi?
Hayır, ben yapmadım. Gerçekten beni atmayın.
Sana nasıl güveneceğiz ki?
Bana güvenin, ben masum bir ağacım. Sadece oksijen salarım ve çevremizi temiz tutarım. Benim görevim dünyayı temiz tutmaktır. O yüzden ben suçsuzum.
Arkadaşlar aslında doğru söylüyor. Ağaçların görevi dünyayı temiz tutmaktır. Hmm, seni bu seferlik affediyorum. Vallahi doğru bir noktaya değindin. Ağaçları hiçbir şekilde kesmemeliyiz. Yani öldürmemeliyiz. O yüzden ağaç adam seni atlıyorum. Hadi bakalım son suçlumuza geçelim. Arkadaşlar bebek polisle Hüsamettin'in yaptığını düşünmüyorum zaten. O yüzden son suçlumuz kardan adam kaldı. Vallahi çakmak teorisi gayet iyiydi. Çakmak yakarsam ben de yanarım diyordu. Ama artık ona güvenmiyorum arkadaşlar. Çünkü bence çakmakla yanmazsın sen. Niye yanasın ki? Arkadaşlar kolları zaten baksanıza çubuktan, yani çubuk çakmakla yanmaz. Sen yalan söylüyorsun. Seni atıyorum aşağıya. Attık arkadaşlar. Timsahlar yoğun. Evet, fail. Burayı kesmiyorum abi. Bakalım buraya kadar izleyenler yoruma zaten yazacaklardır. Bakalım takipçilerimiz sonuna kadar izliyor mu? Sonuna kadar izleyenleri buradan görmüş olacağız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan iki tane videoya tıklayın. Ve yorumlarda yazın bakalım. Sonuna kadar izleyenler belli etsin kendini. Hadi bakalım.